Alo.
Alo, beyaz masa mı?
Kırmızı masa buyurun.
Masaların hepsi sana girsin.
Ya kırmızısı beyazı fark etmez.
Masaların hepsi sana girsin. Allah sen belanı.
Belediye mi?
Belediye belediye buyurun.
Ya konuşma bir kardeşim ya.
Allah sen belanı.
Ben belediyenin tır şoförleri bak hala <laughs> ağlayacağım şimdi.
Ya Allah sen belanı. Sen bir de göz şeridine sürüyor.
Derdiniz ne, derdiniz ne?
Ya.
Anlatın hadi fazla.
Ben kalem sana.
Ya benim derdim yok da şu geri zekalıya vereyim telefonu.
Sen gerizekalıydın be.
Bu sana ya bir sus sus. Allah al sen söyle.
Kime gerizekalıydın?
Al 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 kardeşim sen söyle al al.
Ben Selamünaleyküm.
Aleykümselam buyurun.
Şimdi ben otobüsçüyüm. Best One turda çalışıyorum. Ben koca otobüs var.
Evet.
Bizim mahalle bu otobüsü çekemiyoruz. Bu gerizekalının tırı var. Biz bununla kafa kafaya geldik. O diyor ben çekeceğim diyor.
Evet.
Ben çekeceğim. Biz burada birbirimizi vuracağız. Buraya gelin ha, bakın buraya.
Ne yapayım ben, polis miyim, geleceğim bakacağım oraya. Ne yapacağım ben orada?
Ya gelin buraya ya.
Ne yapacağım? Sesin kesiliyor.
Ya belediye değil misin? Belediye değil misin? Buraya gelin bakacağım.
Gel şu telefonu daha konuşma sana haber yok ya.
Tamam belediyeyim de ben belediye ne yapacağım ben orada?
Alo beyefendi, beyefendi.
Hayır buyurun evet.
Belediye ekipleri olarak belediye hay Allah kahretmesin.
Telefonu da alıyor. Telefon sana götüne girsin. Allah sen belanı versin.
Ama ben var ya beyefendi ben size konum atıyorum gelin.
Bütün hatların şebekesi sana girsin. Allah sen belanı versin. Öyle bir şey.
Gelirken polisi de arayın, ben bu adamı öldüreceğim yoksa bak.
Münafık herif.
Vallahi elim ayağım titriyor sinirden.
Allah belanı versin. Ya kim kim öldürür o belli olmaz ha. O belli olmaz.
Ama ya.
Adres atın.
O belli olmaz.
Lütfen gelin tamam mı?
Ne yapabiliriz bilmiyorum ama adres atın bakalım gelelim.
Hadi. Tamam tamam ben adresi atıyorum lütfen gelin beyefendi tamam mı?
Allah belanızı versin ya.
Tamam tamam. Tamam.
Tamam tamam hadi
Ben atarım, hadi.
Tamam hadi.
Hadi.
Hadi görüşürüz bye.
görüşürüz hadi görüşürüz. Senin ben ses tellerine.
Beceriksiz seni.
Allah'ım ne sorunlu insanlar var ya. Of. Neyse çıkalım abi gidelim şu adrese doğru gelmiştir zaten. Nereden iniliyor lan? Buradan iniliyormuş. Ulan çıldıracağım. Her gün binlerce insanla yüzleşiyoruz, tanışıyoruz ya. Kafayı yiyeceğim. Neyse aracın içerisindeki sisteme gelmiştir herhalde. Bugün de R450 kasa aracımızdan beraber gideceğiz. Hemen şöyle binelim abi aracımızın içerisine. Allah'ım kafayı yiyorum ya. Abicim buradan nasıl çıkacağız? Şöyle ileriye gidelim. Kardeşim buradan ben nasıl çıkacağım? Buradan dönmez ki bu araç ya. Neyse dur. Şöyle bir gideyim abi. Allah aşkına böyle sorunlu insanlarla uğraşmak çok zor ya. Allah şirket de yeni aldı bu araçları. O araçlarla seyahat etmek çok güzel. Seri kalkıyorlar, seri gidiyorlar. 400 abi. R serisi ya sonuçta. Bu araçlar R serisi abi. Bunlarla var ya basa basa gidiyorsun. Bayağı da iyi iş yapıyorlar. Araçlar gerçekten iyi. Sordular zaten bize hangi araçlar alalım diye. Arkasadan başkasını alma dedim. Ben G kasa falan sürmem dedim. Alıyorsan dayı arkası al dedim. Tamam dedi lan dedi. Arkası alacağım dedi. O şekilde arkası aldılar valla. Arkası araçlar gerçekten güzel. Seri gidiyor en azından. Şimdi şuraya doğru bir basayım isterseniz de bir bakın arkadaşlar. Bak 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 nasıl gidiyor bak görüyor musun? Direkt alıp gidiyor. Halbuki arkada toprak da var. Yani ilginç bir şekilde gidiyor yani. Neyse şöyle bir dönelim abi. Bura galiba ya. Ay burası mı acaba? Alo burası ya. Şöyle bir gireyim dur bakayım. Evet, konum burayı gösteriyor. Ama ben buraya nasıl gireceğim? Gözünü seveyim. Dur bir saniye öyle git abi ileri. Galiba burası evet. Doğru, belediye aracı da burada. O da belediyeciyim dediydi zaten. Araçtan bir inelim.
Hoş geldin belediye. Oo.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne güzel de geliyorsun o kız güzel belediyesin ya.
Ne oldu ya? Derdinizi anlatın bakayım.
Şimdi Şimdi bu otobüsü görüyorsan. He, ben otobüsü görüyorum.
Görüyorum, evet. Evet görüyorum.
Ben bu evde oturuyorum. Ha buraya otobüsü çin diye bu andaval bana laf ediyor ya.
Ha.
Lan ne diyorsun lan sen andaval mandaval?
Aa Oğuzhan. Ulan Oğuzhan sen miydin ya be? Senin telefonun kaydı değilmiş bende.
Ya abi benim de senin belediyenin masasında ne işin var?
Ha, tanıdık çıktı şimdi sandığına iş yapacak. Allah belasını.
Sen niye gönderdiler ya?
Ya ben yeni müdürüyüm oranın. Yeni atandım ya. Müdür olarak da geldim bilmiyorum. Ben niye geldim hiç de fikrim yok.
Bakın ben belediye başkanını falan hepsini tanıyorum.
Ya bir sus lan be, sus be.
Hepsini tanıyorum.
Al
Tamam mı?
Sen belediye başkanı tanıyorum.
Siz ikinizi de korkuturum
Sen
sen bir dur
bak.
geliyor bana
Siz ikinizi de
kardeşim, bir dur. Bir dur.
konuşma lan be.
korkuturum. Allah sizi belanızı versin ya. Puh.
Şimdi Oğuzhan anlat bakayım dert ne? Ne sıkıntı var?
Şimdi Levent abi bu mahalle bizim değil mi? Bu mahalle bizim.
Evet. Evet.
Mahalle sen de tapulu malı mı senin bura mahalle?
Ben bu mahallede senelerce oturuyorum. Az bir sus. Oğlum bir sussana ya.
Kardeşim bir durur musun kardeşim, bir dur ya.
Bir sus ya.
Allah Allah. Sanki tapulu maldır ya.
Evet. Daha bir dur da.
Ay.
He söyle.
Tavandan gelmişim.
Oğuzhan.
Vallahi vuracağım ben şimdi.
Bu adam bu otobüs şimdi buraya çekiyor.
Şimdi ben otobüse binin buraya adam tırla getiriyor.
Gördün değil mi? Bu adam bu otobüs buraya ama hala ya bu geri zekalı var ya bak bu geri zekalı. Ben bu geri zekalı anlaşamıyorum.
Gerizekalı deme. Gerizekalı deme ya.
Anlaşamıyorum. Bu geri zekalıyla sen konuş bir şeyler yapın.
Ben anlattım. Aman abi.
Ben gidiyorum şuraya oturuyorum.
Tamam.
Allah da kahretmesin.
Tamam.
Hala konuşuyor ya.
Şimdi kardeşim bak bakayım, gel şu otobüsün arkasına gel.
Geldim ha. Geldim ha.
Şimdi derdin ne, sen anlat bakayım, ne yapacağız? Ne olsun istiyorsun?
Ben bu otobüsü buraya duruyorum. Bu burada geliyor diyor. Burada çek. Nereye çekeyim ben otobüsü ya?
Sana ne yapalım biliyor musun?
Bak.
Şuraları açalım bak, evini, şu ev senin de değil mi?
Ha.
Şu önündeki ev.
Bura benimdir ha.
Heh, transiti olan kapısında.
Aldık ha ya. Aldık. Transı da babamındır ha.
Tamam. Tamam. Şimdi bu o zaman ne yapalım biliyor musun? Belediye olarak biz burayı normalde yapmıyoruz. Ev sizin olduğu için siz yapacağız ama ben sizin işinizi çözeceğim. Bu duvarları buradan yıkalım.
Allah razı olsun senden.
Bak bu bir sus da beni dinle.
Allah ne muradı varsa versin ha. Allah.
Bu duvarları yıkacağız. Tamam mı? Daha sonrası <laughs>
Bana bağırmayasan ha.
Ay çenen kilitlensin. Sus artık be adam. Sus be.
Ama bana bağırmayasın ha. Bak güzel güzel şey yapalım.
Ay.
Bana bağırıyor ama. Allah Allah ya.
Ben bu evi satarım ya. Vallahi ben bu evi satarım bu gidişle.
Ya sen defol git, senin gibi komşunun Allah belasını versin.
Ben size söyleyeyim.
Şimdi bu duvarı yıkıyoruz, tamam mı? Sen bu otobüsünü buraya çekmek için ben sana yer yapacağım.
Heh. Ha kurban.
Genişleteceğiz burayı.
He.
Otobüsünü buraya çekeceksin.
Otobüse böyle gel buraya gideceğiz otobüse. Gidiyor oluyor mu öyle?
Ya girer girer ayarlarız, yaparız onu ya. Yarın başlarız çalışmaları.
He.
3 günde tamamlarım ben burayı, tamam mı?
Vallahi değilsen.
Ne evet vallahi diyorum. 3 gün böyle kavga mavga etmeden burada durun.
Essak.
Sen otobüsünü ne yap? Bir dakika sus.
Essak değilsen. He.
Sen otobüsünü ne yap biliyor musun?
Oğlum bağırmayasan ha.
Sen otobüsünü çık ana yola. Ana yolun kenarına bırak. Oğuzhan sen ise birkaç günlüğüne aracını şirkete bırak, şeye, çimento fabrikasına bırak.
He ikimiz de çekmeyelim. Hak geçmesin ha. İkimiz de çekmeyelim.
Aynen, ikiniz de çekmeyeceksiniz. Oradaki benim araçta geliriz eve Oğuzhan, sıkıntı yok. Ben seni bırakırım diğer araçta.
Affetmezse ayrım yok çünkü. Abi bak bu dünyanın öbür dünyası da var.
Ya dur kardeşim, halen konuşuyorsun, dur.
Levent abi. Levent abi.
Heh.
Ben bir eve gidiyorum. Ben yoksa bak vallahi bak kafamı bir yerlere vuracağım artık.
Affetmezsin.
Ben eve gidiyorum.
Tamam.
Sen bu gerizekalıyla konuş tamam mı?
Sen kafanı da senin yerine vursa kafanı sokayım.
Sen bununla konuş tamam mı?
Tamam ayarlarım ben, tamam. Tamam tamam hadi.
Ben de götürüyorum otobüsü çıkacağım ha.
Hadi. Tamam kardeşim sen de git.
Senin otobüsünün de Allah kahretsin.
Biz 2-3 güne burayı komple tamamlayacağız, haberiniz olsun.
Tamam hadi Allah'a emanet ol.
Tamam. Tamam hadi ben de alayım arabamı yoldan halledeceğiz.
Ben geri gel çıkacağım zaten. Çık.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Manyak insanlar var ya. Nelerle uğraşıyoruz ya.
Allah rızası için Oğuzhan şunun evin kapısını yapalım. Gidelim, sen de rahat et ben de rahat edeyim. Bak 3 gündür kafayı yedim burada.
Vallahi ya. Bu adam var ya çıldırtır, ben sana söyleyeyim.
Vallahi 3 gündür de bak burada yok. Van'a mı gitmiş ne yapmış bilmiyorum, daha gelmedi. Bugün geleceğim dedi, aradı beni. Allah bu evi yapalım.
Hı hı.
Sen de uğraşma ben de uğraşmayayım bak.
Sen bir de o adama numaranı mı verdin?
Ya mecburen hani ev nasıl oldu diye arada her bir saatte bir ev nasıl oldu diye arıyor ya.
Sen nane yedin. Sen nane yedin. O seni gece bile arayacak.
Arama.
Sen canını sıkma.
Oğlum araması yakındır ha, en son bir saat önce falan aradı. Her an arayabilir yani bu. Enteresan insan ya.
Of of.
Neyse şunun...
Adamın kapısını bile biz yapıyoruz ya.
Ya öf, bırak işte. Şu evin kapısını hemen yapalım hızlıca. Ondan sonra gelsin o da evi bakalım nasıl girebiliyor mu giremiyor mu onu bakalım.
Tamam tamam hadi devam.
Tamam tamam.
Tamam hadi.
Neyse o zaman hadi başlayalım.
Haydi bakalım.
Ulan Oğuzhan eline koluna sağlık. Vallahi yaptık, şunun dilinden kurtulacak. Arada az önce yine 10 dakikaya eve geliyorum dedi. Şu kamyonları falan alalım şuradan da rahat rahat girsin şu manyak evine.
Allah Allah ya.
Hadi Allah.
Bu buraya da giremez ki, ben sana söyleyeyim.
Allah kahretsin ya.
Hiç ben ona güvenmiyorum.
Ben anlamadım abi, şu kamyonun ben şuradan tırımı alayım da bakalım.
Allah Allah. Ben nereye çekeceğim şimdi?
Yolun kenarına gidelim aşağı. Yolun kenarına bırakalım. O geldiği zaman işte buraya doğru bakarız tekrar gelip.
Ya ben bununla mı uğraşacağım? İsmail abi de bekle bekle İsmail abi geliyor. Allah Allah ya. Allah rızası için bak darlandım şu anda. Şuradan bir çıkak.
Ben çıktım vallahi ya.
Şuradan bir çıkak hocam.
Bu adam ne yapıyor burada, tır siliyor ya. Allah'ım.
Hocam bizim mahallede tanımadığım insanlar var. Bunlar kim ya?
Oğlum yeni yeni taşınmışlar bak buraya, kafayı yiyeceğim ya.
Ana.
Çıldırırsın.
Vallahi ya çıldıracağım. Bak hurdacı arabası da var. Kimin bu ya?
Şöyle şuraya çekelim abi arabamızı.
Ana. <laughs> Biz buradan nasıl çıkacağız ya?
Hatta şu şöyle aşağıya indirelim mi? Aynen şuraya aşağı park yerine doğru indireyim.
İndir indir de ben buradan çıkabilecek miyim?
Anas oğlum bu rampada durdurursam ben bu tırı bir daha el freni tutmaz bunun, dur. İn aşağıya. Şuradan dönelim. Alo.
Alo gel ya, yattın ben geliyorum ha.
Tamam tamam gel hadi, bekliyoruz biz seni.
Tamam geliyorum ha, mahalleye giriyorum hadi kapat.
Tamam tamam hadi.
Of çıldırdım ya.
Ulan Oğuzhan gelmiş lan şu manyak, gel bakalım hadi.
He. Ya ama vallahi çıldıracağım ben ya.
Hoş geldin hoş geldin, yaptık evini.
Ya, burada buraya nasıl girecek şu araba kimin o çektir orada ya.
Vallahi bilmiyorum, adamlar çekmiş oraya. Arkadaki abla bana niye sıytarıyor ya? Neyse psikolojim bozuldu. Hadi gir, gir gel bakalım.
Nasıl girecek orada iyi bak oraya ha.
Gel gel bir şey olmaz gel.
Geliyorum.
Gel.
Nereye çekmişler kardeşim ya? Ona orada ışık yakıyordu.
Aynayı vuracaksın.
Of of.
Gel.
Giriyor mu? Kurtarıyor mu? Bak oraya.
Düz gel düz gel gel düz gel. Gel düz düz gel.
Allah belasını versin buraya işte ya.
Gel düz gel gel.
Burada yapıyorlar orada.
Gel yavaş dur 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 gel.
Yapıyorlar orada. Wow.
Şimdi gel düz gel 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 gel.
Arka kurtarıyor mu?
Direksiyonu düzle direksiyonu düzle.
Ha düzledim ha.
Direksiyonu düzle. Gel düz gel gel gel. Gaza bas gel. Sana nasıl otobüs verdiler, gaza bas ya.
Geliyorum ha. Buraya başka şekil yapacağım buraya. Dur bekle. Oh.
Ya yavaş yavaş ben varım ben.
Dur arkamda ne var? Çıkın oradan.
Allah kahretmesin ya. Adama bak, adam daha
Aynen.
Döndüm.
giremiyor ki. Ay.
Allah belasını versin. Sabaha kadar Van'dan geliyorum ben buradan dışarı çekiyorum ya.
Gel öyle düz gel.
Bekle ya, bekle ya. Heh.
Tamam oy gel yavaş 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 gel yavaş gel. Gel şimdi.
Ya bu kimdir ya?
Gel mahalleye yeni taşınmış o da ya. Niye bu mahalle gece kondu mahallesi mi anlamadım. Her gelen buraya geliyor ya. Gel buraya.
Bu araba niye buradadır ha, bu araba niye burada ya?
Gel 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 gel. Gel. Kapın açıldı bak.
Ana bu kapı benim midir o?
Bu kapı senin, gel.
Yok benim.
Ya çok güzel olmuştur ya.
Görmemiş seni.
Otobüsün plakasına tanıttık kapını, gel. Öyle giremezsin.
Vallahi Allah razı olsun sizden.
Öyle giremezsin oraya. Bana doğru ver kafanı.
Dur.
Bana ver kafanı.
Dur göt geri gireceğim. Göt geri göt geri.
Bana ver. Ver ver, gel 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 gel.
He.
Gel. Şu ışığınızı kapatın, gözün kör oldu.
Işığı kapat ha. Şu manını kapat.
Ya
Şimdi geri gel.
Tüh.
az bir sus tamam ya.
Geri gel, geri gel.
Öf.
Gel geri. Gel gel.
Ha, bakarsın arkaya.
Tamam gel. Düz gel, düz gel. Topla gel, topla gel, topla gel. Gel.
Tamam.
Gel. Direksiyonu sağa kır. Kır direksiyonu sağa. Tam sağ, tam sağ. Gel.
Bekle ayna kurtarıyor bekle.
Ama önü niye vuruyorsun?
Bekle. Onu sürttü onu sürttü onu bekle.
Tam sağ kırma, düz gel. Gel, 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 gel. Tam sağ kır şimdi. Tam sağ kır. Evet, gel, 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 gel.
Heh.
Geçersin, gel. Tamam, düz devam edeceksin şimdi.
Benim eve girmeyelim ha.
Tamam.
Tamam.
Hem de gir oraya düz.
Ha.
Tamam.
Ana, ana çok güzel olmuştur lo.
Tamam, böyle.
Ana, harbi güzel olmuştur ha.
Gel helalleşelim, ben gideyim, akşam oldu, hadi.
Gel sana bir sarılayım ya.
Gel.
Allah razı olsun.
Oh.
Allah razı olsun. Oh, Allah razı olsun senden.
Eyvallah, eyvallah. Paranı ödedin mi?
Dedim o dedim o dedim.
Tamam, tamam. İyi, hadi.
Haydi. Allah razı olsun sana.
Eyvallah, eyvallah. Hayırlı oturmalar sana.
Haydi. Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Gel bir de başına otur ama.
Haydi. Ha ne dedin?
Bir şey yok, bir şey yok. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Haydi.
Oğuzhan, ben gidiyorum ya.
Heh.
Hadi görüşürüz.
Haydi görüşürüz, Allah'a emanet. Sağ olasın.
Hadi bay bay. Eyvallah. Allah'ım.
Beni bununla baş başa bıraktın ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok vallahi artık. Yani her koyun kendi bacağından asılır. Oğuzhan ben gidiyorum alo.
Haydi Allah'a emanet, görüşürüz.
Allah'ım çıldıracağım. Kafamı gözümü yaracağım şimdi. Böyle bir şey mi olur ya? Of.